Yani ben zaten e, okuyacaktım daha devamını da başka bir konu devreye girince bu Dobra Dobra yayınlarının e, yorumcuları bir internet sitesi açmış. Orada yorumlar yapıyor. Bu yorumları yaparken ben işte belirli bir yere geldim. Ondan sonra dedim ki hani bundan sonra siz okursunuz. Nilüfer arkadaşımız bana özelden yazdı. Emine Hanım'ın yorumlarını mutlaka okuyun dedi. Bir türlü fırsat bulamadım bakın. Gece yarısı saat buranın saatiyle saat iki buçuk. Türkiye saatiyle de öğlen saat sanırım iki buçuk, bir buçuk, on iki buçuk falan. Öğlen on iki buçuk. Aniden böyle e, çok sinirlendim, inanılmaz sinirlendim. Anında canlı yayın açayım dedim ama insanlar evde değil. Çoğu okulda ya da işte. Pazar günü ben canlı yayın açacaktım. Ama bugün artık dayanamadım çünkü. Teşekkür ediyorum Nilüfer Hanım. Ben zaten bu şeyi sonrasında okumayı düşünüyordum ama sizi tam da orada durmuşum. Yayınıma bakıyorum. Tam o bölümde ben bırakmışım tak diye ya. En önemli yerde. Şimdi ben size baştan şunu da söyleyeyim. Benim son yayınımın biliyorsunuz ilk sanırım on beş dakikası bir kişi hakkındaydı. Benden size tavsiye, yalan yanlış bilgi verdiği için ve doğruları aktarmadığı için, Gülnur Saygın'ın piyonu olduğu için onu izleyip de boşuna kafanızı bulandırmayın. Söylediği her şey baştan sona yanlıştır ve yalandır. Hala aynı yalanları ve yanlışları devam ettiriyor. Bu yüzden izlemenizi tavsiye etmiyorum. İzlerseniz bile kafanız karışmasın çünkü yalan söylüyor. Ben size burada doğrusunu anlatıyorum. Doğrusunu mesela aniden bir soru sorduğunuzda mesela cevabını bilmiyorsam bile bilenlere sorarım. Çünkü ben herkesle konuşuyorum. Şimdi bana demişler ki siz kat-, seni katil tuttu. Sen katil. Önce Yusuf K'ydım, sonra alt kat komşuydum. Sonra yok işte öbür komşuydum bilmem ne falan böyle katillerin maşası olduğumu söylüyor. Hayır, katillerin maşası ben değilim. Katillerin maşası karşımızdaki Şer İttifakı'dır. Onların söylediği hiçbir şeye inanmayın. Ben size söyleyeyim. Aleni yalan söylüyorlar bakın. Onlar yüzünden ben şu Dobra Dobra yayınını o günü yapacaktım. Yani en son canlı yayın yaptığımda yapacaktım. Ben bir daha onu asla izlemeyeceğim. Diğerlerini zaten izlemiyorum ama sizler izleyip bana bilgi veriyorsunuz. Asla izlemeyeceğim. Çünkü ben yayın yaptıktan sonra peş peşe Şer İttifakı yayınlar açıp abuk sabuk konuşmuşlar. Ve nedense hep bir tanesi demiş ki işte ben bu yayınları hani mesela banyoda yıkanma olayını ilk ben söyledim. İşte o diğer iki, iki erkek mesela bu yayınları ilk ben yaptım, ben fark ettim. He he dedik yani he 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 eminim, eminim sen yapmışsındır. Eminim banyo şeyini de sen bulmuşsundur. Eminim bütün detayları da siz bilmişsinizdir. Bilmem ne, tamam.
Ben Şer İttifakı'nı artık bir kenara bırakıyorum. Şimdi geliyorum. Dediğim gibi o şu anki Gülnur Saygı'nın piyonu olan kişiyi benden size tavsiye izlemeyin. Çünkü izleyenler ciddi anlamda ciddi anlamda şey düşünüyor. Yani acaba doğru mu diye kafasında bir soru işareti oluşturuyor. Oluşmasın. Doğrusunu öğrenmek istiyorsanız bana sorun. Bir dediğim gibi bilmiyorsam öğrenirim. Ben herkesle konuşuyorum. Esnafla da konuşuyorum. Komşularla da konuşuyorum. Çağla'nın arkadaşlarıyla da konuşuyorum. Saygı aileleriyle de görüşüyorum. Tuğaltay aileleriyle de görüşüyorum. Herkesle görüşürüm ben. Ben görüşmek isterim.